Değerli dostlar, bugün size Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatına uygun olarak hazırlamış olduğumuz tarih seti haritamızı anlatacağız. on beş adet haritadan oluşmaktadır tarih setimiz. yetmiş yüz ebadında, selefon kaplı, kuşe kağıda baskılı ve yazılıp silinebilir özelliğe sahiptir. Alttan ve üstten plastik çıtalarla, plastik askı aparatıyla da duvarınızda kolay bir kullanıma sahiptir. Tarih haritalarımızın, tarih setimizin diğer bir özelliği de renklendirilmiş olup altta lejant bölümünde de gördüğünüz gibi tarihle alakalı özellikleri barındırmaktadır. Haritalarımızda başlıcalarını arzu ederseniz size tanıtmaya başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi Türklerin anayurdu ve göç yolları, Anadolu Beylikleri gene gördüğünüz gibi renklendirilmiş bir şekilde ve lejant kısmında tarihi olayları anlatmaktadır. Diğer bir örneğimize geçersek, görmüş olduğunuz gibi Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş ve yükselişini anlatmaktadır. Haritamız ve lejant bölümünde gene tarihi olayları tarih sırasına göre göstermektedir. Diğer bir örneğe geçersek, burada gene görmüş olduğunuz gibi yetmiş yüz ebadında Osmanlı İmparatorluğu'nun gerileme yıkılışı anlatılmaktadır. Lejant bölümünde gene tarihi olaylar belirtilmektedir. Diğer bir örneğimize geçersek, burada da görmüş olduğunuz gibi İslamiyet'in yayılışı konu edilmektedir. Gene renklendirilmiş ve lejant kısmında önemli olaylar anlatılmaktadır. Diğer bir örneğimize geçersek, burada da görmüş olduğunuz gibi Kurtuluş Savaşı'ndaki cepheler gene lejant bölümü renklendirilmiş bir vaziyette anlatılmaktadır. Diğer bir örneğimizde Asya'da Göktürk, Kutluk ve Uygur devletlerini göstermektedir. Evet, dediğimiz gibi dostlar, on beş adet haritadan oluşmaktadır tarih setimiz. Kolay kullanıma sahip ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatına uygun bir şekilde beğeninize sunulmuştur. İyi günler dileriz.